<laughs> Aman Allah'ım, sevincime bak ya Rabbim. Aloe veram çiçek açıyor. Acaba nasıl renk olacak? Mercan rengi olacak tabii ki de arkadaşlar. Coşturdu da coşturdu. Doğal bitki, yani doğal e, vitamin yapmıştım. Göstereyim size neler yapmıştım Nisan yağmurlarında. Böyle aloe vera'ya çiçek açtırıyor ve coşturuyor arkadaşlar. Aloe vera'ları daha yakından çekeyim. Coştuğunu da hep birlikte böyle görelim. Allah'ın izniyle inşallah. <laughs> Gerçekten tarifi yok mutluluk ya. Yaptığınız bir şey böyle güzel olunca, verimli olunca insan... Ay öperim seni, öperim. Öperim seni. Uf, çok güzel olmuşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Ülker'in Dünyası kanalıma. İyi ki de geldiniz. Bugün aloe vera'larım nasıl coştu, neler yaptım onları göstereceğim size sevgili arkadaşlar, değerli izleyiciler. Aloe vera'ları nerelerde saklıyorum? İncir düşmüş başına. Yukarıda şurada incir ağacı var. İncirler de erdi. Eren toplamadığımız aloe vera'ların başına düşüyor. Şöyle. Oo, bal gibi olmuş işleri arkadaşlar. Şura bir koyayım. Aloe vera'ları kışın içeride e, ateş yanmayan, yani ısıtmadığımız doğal ortamda depoda kalıyor. Yani ısıtıcı kullanmıyoruz. Sobaymış, kalorifermiş, herhangi klimaymış kullanmıyoruz. Şurada evde depoda kışın aloe veralar kalıyor. Yazın nerede duruyor? Şöyle hemen uzaktan çekeyim. İncir ağacını görüyorsunuz arkadaşlar. İncir ağacının altına koyuyorum. Sabah güneşi şu taraftan, doğu tarafından vurduğunda, şöyle vurduğunda bir buçuk iki saat kadar güneş alıyor. Ee, öğlenin kızgın sıcağında aloe veralar incir ağacının burada altında kalıyor. Bakın, sürekli güneşe maruz kalan taraf şurasını görüyorsunuz mu? Güneş geliyor bak. Bakın arkadaşlar, şuradan dalların arasından buraya sürekli gün batasıya kadar güneş geliyor. Akşamüstü güneşi. O da burayı sapsarı yapıyor böyle ve kurutuyor. Yani aloe vera bit, bitkisi sabahtan akşama kadar güneşin altında kalırsa kahverengiye dönüşüyor.
Güneşin altında kalmayan aloe vera bitkileri şöyle yemyeşil, inanılmaz coştu. Şu coşkuya bakın. Coşkuya bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Maşallah diyelim hep birlikte. Şöyle. Allah Allah. Yine gelsen buradan yemeye başla. Salyangoz. Kurumuş kalmış. Yani diri değil. Ben baharda aloe veralarımı depodan dışarıya çıkardığım zaman video yapmıştım arkadaşlar. E, video çekmiştim. Kışın aloe veralarımı nerelerde saklıyorum diye. E, o videoyu da sizlerle paylaşmıştım. E, gördüm ki videoma yorum aldım. Hasan Becerikli diye bir kardeşim. Şu videom. Hemen şurada telefonda oynatayım kamerayla çekerken.
Sıkı sıkı veriyorum ben.
Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aloe vera bitkisi neden çürür?
Şu şekilde.
Yaz kış diye videonun başlığı ötesi yaz, yaz kış nerede saklıyorum diye.
Sıyır.
Şöyle.
İşte jel.
Başlık bu.
İşte jel.
Bu kardeşim Hasan Becerikli demiş ki sen öyle yapmaya devam et. Çok görürsün aloe veralar çürür. Videonun altında hemen yorum arkadaşlar. Ve e, ben bahar yağmurlarını videoma aman bahar yağmurlarını hı, hı, bak
Kışın depoda kaldıktan sonra aloe veralar baharda dışarıya çıkma mevsimi geldi.
hı.
Nisan yağmurlarından faydalansınlar diye açık havaya alacağım.
Şöyle büyüteyim bari.
Depodan çıkarıyorum.
Şöyle. Görünüyor değil mi arkadaşlar?
Çok güzel olmuşlar ya.
Bakın.
Hepsi de ışıl ışıl. Yağmur yiyince daha da güzelleşecekler.
Depodan dışarı çıkarıyorum. Bu depoda hiçbir ısıtıcı kullanmıyoruz.
Nisan yağmurları berekettir. Nisan yağmurları şifadır. Bunlara da şifa olacağına inanarak dışarıya çıkardım.
Böyle böyle arkadaşlar. Neyse videomu burada bırakayım telefonu. Ve kardeşimiz ee, buraya bu videoyu izlemeni istiyorum. Hasan Becerikli diye. O kadar coştular ki bahar yağmurlarını yedi. Bir de ben doğal ilaç yaptım. Onu da göstereceğim size. Ne oldu bak aloe vera. İyi bakın arkadaşlar. Allah'ım. Allah'ım. Şöyle göbek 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 çıktı. Bakın. Aloe verem çiçek açıyor. O kadar coşturdu ki bu doğal ilaç. Çok basit ve Çok basit bir ilaç arkadaşlar. İlaç değil. Besin. Basit bir vitamin diyeyim. Coşturan diyeyim. Aloe vera coşturan doğal ilaç yaptım ben onlara. Bakın aloe veram çiçek açmaya başladı ve çok miktarda yavruladı. Büyük bir saksı, yavruları da azdı. Şöyle hepsi azdı. Tövbe yarabbim. Hele de şu arkadaşlar. Bu birine hediye gidecek. Allah gönlüne göre verdi. Onun adına diktim. Buradaki saksı da hediye gidecek. Bunu sonradan diktim. Bunların hepsi şu gerideki küçükler hediye gidecek arkadaşlar. Aloe verem yaptım doğal besinle böyle coştu aloe verelerim. Nasıl coştu aloe verelerim? Nasıl bir bitkisel faydalı, hiçbir zararı olmayan ilaç yaptım diyeyim aloe verelere. Besin yani, vitamin. Şu gördüğünüz kül arkadaşlar. Bak önce beş kiloluk su. beş kilo su şişesi. Nisan yağmurlarından biriktirdim bunu. Bu kül. Şu hünüyü koyayım. Kül. Şöyle ipek gibi elenmiş, kömürlerinden arındırılmış meşe odunu külü arkadaşlar. Arabalar da geçiyor yoldan da. Ses çok ama yapılacak bir şey yok. Meşe odunu külü. Bir torba getirdim köyden. Fırından eledim. Şöyle torbaya doldurdum. Külü bir torba. Ne yapacağım arkadaşlar? Nasıl bir vitamin yapıyorum? Yaptım aloe verelere. Şişedeki su Nisan yağmurlarından biriktirdim. beş litre suya bir, iki, üç, üç, dört, beş çorba kaşığı dolu dolu kül. Odun külü. Meşe odunu külü bu. Ee, zeytin odunu külü de olur. Bağ çubuklarının külü de olur. Diğer meyve ağaçlarının külü de olur. Sadece mobilya, kimyasal, e, yani laylon türü olmayacak. Kaşıkla koyamam diye şöyle hünüden beş çorba kaşığı, yani bir litreye bir litreye bir çorba kaşığı kül. Kül arkadaşlar. Ne yapıyorum? İyice salladığımız, erittiğimiz külü şöyle bardak yardımıyla ya da herhangi bir şeyle aloe vera bitkilerinin diplerine döküyorum arkadaşlar. Büyüklere ikişer üçer bardak, küçüklere birer bardak bu şekilde veriyorum. Şöyle şöyle küllü suyu veriyoruz. Hatta aloe veraları dikerken böyle toprağına da kül karıştırabiliriz. Bu şekilde bu şekilde vereceğim. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim demeyi unutmayalım. Böyle böyle hepsine sırayla vereceğim gideceğim arkadaşlar. Verip gideceğim. Aloe veraları nasıl suluyorum? Neyle suluyorum? Hangi suyla? Ee, kuyunun suyuyla suluyorum. Başka özel bir su vermiyorum arkadaşlar. Şura gölgeye suları dolduruyoruz kovaya. Şöyle alıyoruz. Bu şekilde döküyorum. Yani başka özel suymuş, başka bir şeymiş değil. Gözlük de düştü, onu koyayım yukarıda. Bu saksıydı arkadaşlar. Videoda görünen çürüyen bu saksıydı. Bu saksı bir şekilde hastalanmıştı. Nedenini bilmiyorum. Ama şu anda o da canlanmaya başladı yavaş yavaş. Böyle suluyorum.
Ee, güneş varken üzerlerine tazikli su filan e, dökmüyorum. Böyle birer bardak küllü su verdim bunlara. Şimdi de normal sularını vereyim. Aloe vera bakımı. Ve aloe vera coştu, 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 coştu. Çiçek açıyor işte. İşte, işte, işte. İşte, işte. Coştu şöyle coştu, çiçek açıyor. Vay be. Hiç bu kadar çabuk açacağını tahmin etmemiştim. Neden benim aloe vera'lerim çiçek açmaz, çiçek açmaz? Hep böyle tedirgindim. Çok şükür açtı ya. Böyle susakla sıradan sulayıp gideceğiz gayrı. Yani özel bir şey yapmıyoruz. En özel yaptığım şey işte bu küllü su arkadaşlar. Vay be, coşturdu da coşturdu bunu. İnşallah verdiğim kişiye e, helal olsun, hakkıyla kullansın. Memnun olsun inşallah. Bir tane daha buna aloe vera dikeceğim. Yavrularından, enitlerinden saksıya geçireceğim. Ee, dikeceğim diyelim. Ekeceğim tohumdan olur, dikeceğim fidene, fideden olur arkadaşlar. Hasan becerikli kardeşim. Biz hiçbir şeyi denemeden bu böyle oluyor, şöyle oluyor demeyiz. Ee, dersek çok kötü bir şey olur. Öyle inancındayız. Ee, biz denediğimiz şeyleri video yapıyoruz. Gördüğünüz gibi de Nisan yağmurlarında birazcık aloe vera'larım yıkanıp e, kalsiyum, şifayı, vitamini aldıktan sonra bir de külle suyu buluşturup diplerine verdikten sonra <laughs> böyle coştu gerçekten. Böyle çok mutluyum, çok mutluyum arkadaşlar, çok mutluyum. Gerçekten Yaradanıma şükürler olsun. Böyle emeklerimi boşa gidermiyor. Böyle bana e, emek verdiğim şeylerin karşılığını veriyor. Güzel Yaradanım, güzel Rabbim. Kurban olduğum Allah'ım.
Yıllar önce de bu incirleri buraya diktiğimizde ne zaman büyüyecek de yiyeceksiniz diyenler olmuştu. Şimdi ise harika, yeter ki biz ekelim, dikelim, emek verelim. Allah'ım emekleri zayi etmez arkadaşlar. Yıllar önce de ne zaman erip de yiyeceksiniz dedikleri yemişler. Maşallah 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 yerdi. Evet. Nisan ayında vermiştik küllü suları. Coştu coştu. Nazar değecek diye korkuyorum. Belki buradan da açar. Şöyle dolu dolu yaprakları. Şöyle şuna bak, göde göde işleri sıvı dolu. <laughs> Allah'ıma çok şükür. Buradan da açabilir. Şuradan sanki sivrilen bir şey var gibi. Ya Rabbim. Şöyle dolu dolu. Bu göbek gibi çıkar. Gözümden sakınıyorum. Maşallah diyorum kırk bir kere. Siz de maşallah deyin. İlk diktiğim ana bu. Bunlar yavruları. Güzel oldu maşallah. Dolu işleri. Ee, bir tane sevgili izleyicimiz demiş benim aloe veralerimin yaprakları işleri boş. Benimkiler dolu dolu. Sevgili kardeşim işte bak. Şıkır şıkır. Gerçekten dolu dolu. Bakalım buna. Bu da dolu. Bu da zaten çok güzel oldu maşallah. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Emeklerinizin boşa gitmediği bir hayatınız olsun. Ömrünün, ömrünüz uzun. Bol bereket. Ee, bol bereket olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgili izleyiciler, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Güzel aloe verali e, ve İzmir'deki bahçemizden hepinize selamlar, sevgiler, saygılar olsun arkadaşlar tekrardan. Görüşürüz.